Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, taktiklerle TYT kısmına devam ediyoruz. Hani ne demiştik? Bir taktik bir net arkadaşlar ve karışımlar ünitesindeki hep karşımıza gelen soru tarzlarını nasıl yapacağız? Öncelikle sıvı sıvı karışımlar üzerine burada konuşalım. Bunu istiyorum. Genellikle buradan soru çok geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, biz şöyle bir şey söylemiştik. Maddeler birbirine işte çözünebilir ya da çözünmeyebilir. Böyle bir kural vardı. Maddelerin birbiri içerisinde çözünmesinde neydi olayımız? Benzer, benzeri çözer ilkesi mevcuttur arkadaşlar. Şimdi sıvı sıvı karışımları düşünelim. Eğer bu karışım homojen ise ve bunların arkadaşlar homojen olduğu mesela şöyle düşünelim. Mesela ikisi polar polardır, ikisi apolar apolardır. Benzer benzer dediğimiz şey bu. Veya arada hidrojen bağı oluşuyorsa daha da iyi bir çözünebilir. Mesela alkollü su çok iyi çözünür arkadaşlar. Homojen karışımsa biz ne yaparız mesela burada baktığımız zaman arkadaşlar? Tabii ki ayrımsal damıtma yaparız. Basit damıtma yapabilmemiz için katı ve sıvı homojen olması lazım. Ama ayrımsal damıtmada arada bir arkadaşlar biliyorsunuz orada bir bölme var. O bölme sayesinde o sıvılar biraz daha rahat bir şekilde ayrılabiliyor. Heterojen ise arkadaşlar orada ne yapıyoruz? Ayırma hunisini kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar ayırma hunisinde temel prensip yoğunluktur. Mesela zeytinyağıyla suyu düşünelim. Biz burada ayırma hunisine koyduğumuz zaman bunu, burada bir musluk var zaten. Su altta kalır. Zeytinyağı bunun üzerinde kalır. Alta da bir beher koyarız. Musluğu açarsak su buraya dökülür ve ayırma hunisine de zeytinyağı kalır. Şimdi burada ise tamamen ayrımsal damıtmada arkadaşlar kaynama noktası farkına göre ayırabiliyoruz. Kaynama noktası küçük olan hemen uçar gider diğer tarafa ulaşır. Peki kaynama noktası ve yoğunlukları birbirine çok yakın ise ne yapacağız bakın. O zaman bakın şöyle bir kural yapabiliriz. Yani bir uygulama yapabiliriz. Ekstraksiyon diye bir uygulamamız var arkadaşlar. Ekstraksiyon. Buna arkadaşlar özütleme de diyorlar. Değil mi? Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Veya çekme. Nedir? Bir maddeyi onu daha iyi çözebilen başka bir madde içerisinde alma işlemi. Mesela elimizde bir karışım var arkadaşlar. Bunlar birbirine yani kaynama noktaları çok yakın, yoğunlukları da yakın. Yani böyle bir nasıl yapacağımızı bilemiyoruz. Veya işte renkleri yakın olabilir birbirlerine. Burada arkadaşlar şimdi renkleri farklı olması lazım ayırma hunisinde. Mesela işte A maddesi var, bir de burada B maddesi var. Ayıramıyoruz renkleri birbirine çok yakın olduğu için. Mesela bir tane C maddesi ilavesi yaparsak C maddesi mesela atıyorum B'yi çok güzel çözüyordur ama A'yı çözmüyordur. İşte C maddesi B'de çözünür. Bir tabaka oluşur.
İşte A'da farklı bir tabaka oluşunca A'yı biz ne yapabiliriz? İşte B'den ayırabiliriz. İşte bu da biz ekstraksiyon dediğimiz yöntemdir arkadaşlar. Bu da burada uygulanabilir. Şimdi bununla ilgili isterseniz birkaç tane soru yapalım. Genelde hep karşımıza gelen denemelerdeki belki ÖSYM de size böyle bir soru sorabilir. Soru sorarsa da yaparsanız inşallah bugünleri hatırlarsınız arkadaşlar diyelim. Şimdi aynı kütleye sahip K ve A maddeleri var, sıvıları var. Bunları biz ayırma hunisine koymuşuz. Bakın dağılım bu şekilde. A altta kalmış, K yukarıda kalmış. Pekala, buna göre ne demiş? Karışım bir süspansiyon örneğidir. Şimdi bu bir karışım, evet doğru. Ama şimdi heterojen bir karışım. Şu süspansiyon deyince süspansiyon katı ve sıvıdan oluşan heterojen karışımdır. Pekala, bu nasıl bir karışım? Sıvı sıvı. Arkadaşlar sıvı sıvı heterojen karışıma biz ne diyoruz? Emülsiyon adını veriyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir süspansiyon örneği olamaz. Şimdi bakalım. K ve A ikisi de alkolde çözünebilir. Şimdi alkolün biz ne olduğunu biliyoruz. Alkol biliyorsunuz ki polar bir maddedir. Arkadaşlar hatta mesela formül olarak CH3OH, mesela bu metil alkol, C2H5OH. Şimdi şöyle bir taktik vereyim size gene arkadaşlar. Eğer bir atom, bir yapıda, bir bileşikte 3 farklı atom varsa ki burada öyle karbon, hidrojen ve oksijen farklı 3 atom. Bunlar arkadaşlar kesinlikle polardır zaten. Şimdi K ve A ikisi de polar bir madde çözünebiliyor olsaydı o zaman K'nın da polar, A'nın da polar olması lazımdı. Ama şimdi arkadaşlar öyle bir şey ki mesela arkadaşlar bu polar ise bunun apolar olması lazım ki hani mesela biri çözünsün, diğeri çözülmesin, burada tabaka oluşsun. Veya A apolar olabilir, K apolar olabilir. Yani dolayısıyla ikisi de birlikte burada arkadaşlar çözünmesi mümkün değil. Peki hacimler arasına baktığımız zaman D eşittir M bölü V diye bizim bir formülümüz var mı? Evet var. Şimdi bakın, şimdi burada kimin öz kütlesi daha büyük? Altta kalanın arkadaşlar, hani derler ya zeytinyağı gibi suyun üzerine çıktı derler. O zeytinyağı hafif olduğu için ne yapıyor? Suyun üzerine çıkabiliyor. Yani şunu da söyleyebiliriz. Altta kalan üstündekini kaldırabilir. O yüzden arkadaşlar yoğunluk burada kimin daha büyüktür? DA büyüktür. Görüyorsunuz ki DK diyebiliriz. Peki burada bunu söyledikten sonra arkadaşlar zaten bunlar aynı kütleye sahipmiş. Görüyorsunuz ki evet burada bunu söyledik. Şimdi hacmi küçük olanın yoğunluğunun büyük olması gerekmez mi? O zaman şimdi A'nın arkadaşlar yoğunluğu daha büyükse o zaman K'nın da arkadaşlar neyi büyüktür? Hacmi büyüktür ki o yüzden yukarı çıkabilmiş. O yüzden arkadaşlar burada hangisi doğrudur? Cevap C şıkkı doğrudur diye söyleyebiliriz. Hadi bakalım bir sorumuz daha var. Bunu da anlamaya çalışalım. Elimizde KMY sıvıdan oluşan bir karışım var. Bu karışımı biz ayırma hunisine koyuyoruz arkadaşlar. Ve bu karışımdan sadece M elde ediliyor. Şimdi bu şöyle bir şey o zaman. Düşünelim, ayırma hunisini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Ayırma hunisini çizdikten sonra burada arkadaşlar ne var?
3 tane sıvımız var. Şimdi K ve M ve Y. Şimdi buradan ben sadece M'yi elde edebiliyorsam demek ki M tek bir faz, K ve Y birbirinin içerisinde. Yani şöyle bir şey olabilir. M buradadır o zaman arkadaşlar. İşte K ve Y demek ki bunlar kendi içerisinde. Bunun tam tersi de olabilir. Yani şöyle de olabilir. Yani illaki M aşağıda olacak diye bir kaydı yok. Yani şöyle de olabilir. M yukarıda olabilir arkadaşlar. K ve Y de aşağıda olabilir. Böyle de olabilir yani. Ama sonuçta M'nin farklı bir faz. O zaman M atıyorum işte apolar ise mesela diyelim K ve Y polar olacak. Veya tam tersi arkadaşlar. Burada M apolar polar olursa o zaman K ve Y birbirine çözünebildiği için bunlar da apolar olmak zorundadır. Bunu burada yorum yaptık. Peki geri kalan kısım K ve Y'den oluşan karışım da zaten ayrımsal damıtmayla ayırabiliyorsak zaten bunlar birbirine çözülmüştür ve toplama kabı. Şimdi ayrımsal damıtmada bir fraksiyon kolonu falan var biliyorsunuz. O bölge orasıdır ve şimdi burada şöyle bir şey var. Hani bir çizmeye çalışalım basit bir şekilde ama bu altta bir ısıtıcı vardır arkadaşlar. Buraya mesela karışımı koyarız. Şöyle çizebilirsek şöyle bir karışımımız var arkadaşlar. İşte burada hangi karışım var? Burada K ve Y'den oluşan bir karışım var. Şimdi burada bir soğutucu var arkadaşlar tabii ki. Tabii burada fraksiyon kolonu var ama oraya fazla girmedik. Şimdi çizerken ben o kadar güzel çizemiyorum maalesef. İdare edin arkadaşlar. Şimdi burada tabii burası kapalı. Biz bu sıvıları kaynatırsak ne olur arkadaşlar? Kaynatırsak yani ısıtırsak bunlar kaynamaya başlar. Kaynama noktası düşük olan burası bu durumda soğutucu arkadaşlar. Şu bölgesi soğutucu. Şimdi hemen ne yapar? Şu bölgeye gelir. Buharlar buraya bölgeye gelir. Soğutucu dediğimiz şeye bakmayın. Yani etrafında su akan bir şey var burada. Ve buradaki buharlar soğuyarak buraya arkadaşlar, burası toplama kabı bu arada. Toplama kabına sırayla gelir. Şimdi ne demiş? Toplama kabına önce Y gelmiş. Önce Y gelmiş arkadaşlar. Sonra K gelmiş. Ha, demek ki şöyle bir şey yapabiliriz. Kaynama noktası düşük olan önce gelmesi lazımsa o zaman arkadaşlar burada Y'nin kaynama noktası K'dan daha küçüktür diye söyleyebiliriz. Buna göre şimdi hangisi doğru olamaz? M polar ise demiş, K ve Y apolardır. Olabilir. Evet, M polar ise K ve Y apolar ise ki bu seçeneği deminden de bahsetmiştim. Bu seçenek sayesinde bunu uygulayabiliriz. Peki K ve Y zaten bu olayımız neydi? Ayrımsal damıtmada kaynama noktası farkıydı. Dolayısıyla bunlar zaten kaynama noktası farkına göre ayrılmışlardır. Bu da doğru. K sıvısının molekül çekim kuvveti Y'ninkinden küçük mü? Arkadaşlar şimdi molekül çekim kuvveti zaten kaynama noktasını etkileyen bir faktördür. Şimdi molekül çekim kuvvetiyle hatta şöyle yazalım. Hani böyle kısaltılmış yazalım. Kaynama noktası arasında arkadaşlar nasıl bir ilişki vardır? Tabii ki doğru orantılı bir ilişki vardır. O zaman ne olması lazım? O zaman arkadaşlar K sıvısının molekül çekim kuvveti tabii ki Y'den küçük olamaz ki. Çünkü önce Y geldiğine göre Y daha uçucudur diye söyleyebiliriz. Ve kaynama noktası daha düşüktür diye söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ifademiz kesinlikle olamaz. Hangisi olamaz? Cevap da burada C şıkkı olacaktır.
Arkadaşlar bir taktik bir net inşallah hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Gireceğiniz tüm sınavlarda, denemelerde veya işte TYT sınavında da olsa size kesinlikle başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.